Öyle günahlarımız, zulümlerimiz oluyor ki rahmet istemeye yüzümüz kalmıyor. Bizim yüzümüzden pek çok masumlar da azap çekiyorlar. Zira Cenab-ı Hak Sure-i Enfal'de buyuruyor ki, öyle musibetten kaçınız ki geldiği zaman günahkarlara, zalimlere mahsus kalmaz. Belki masumlar ve mazlumlar da içinde yanar. Dinin bir imtihan olması ve hikmeti diniye böyle iktiza ettiği için bizim yüzümüzden gelen musibeti ammeden masumlar da bela çekiyorlar. Fakat böyle umumi afatlar ekser insanların hatasından geldiği cihetle insanların ekserisi hiç olmazsa ümmete vekaleten, millete kefaleten bir kısmının ciddi bir tövbe, ciddi bir nedamet ve istiğfarla mukabele etmesi gerekir ki bu musibetler defolsun.